Traktörü getirsene buraya canım. Aa bak, bütün meyveler, sebzeler, kasalar bu tarafta. Buradan yükleyeceğiz.
Hı? Ya nasıl getireyim traktörü oraya kadar? Görmüyor musun? Önümde koca koca taşlar var.
Taşların üstünden falan geçemez mi yahu?
Bir deneyeyim.
Heh, oluyor oluyor, gel gel.
Olmuyor.
Aa, niye olmuyor ayol?
Olmuyor işte, bak traktör asılı kaldı. Tekerleği boşa dönüyor. Bu buradan gitmez artık. Bizim yardıma ihtiyacımız var.
Nasıl bir yardım yahu?
Hem bu traktörü çekecek hem de bu taşları buradan kaldıracak birine ihtiyacımız var. Ben kimden yardım isteyeceğimizi biliyorumdur. Ah, her yerde taş.
İşte geldik. Ne yapacağız? Meyveleri mi toplayacağız? O zaman ne yapacağız?
Hoş geldiniz kızlar. Meyveleri toplamayacaksınız.
Ne yapacağız? Ha, meyveleri sebzeleri mi soyacağız? Bir şey mi dikeceğiz?
Yok.
Kasaları pazara mı götüreceğiz?
Yok canım, o da değil.
Çiçekleri mi sulayacağız?
Yok kuzum, onu ben suladım sabahtan.
Ne yapacağız?
Sorunumuz işte burada. Bu kayalar, bu taşlar yüzünden traktörü rahat kullanamıyorum. Hem traktör taşların üstünde kaldı, hem de yapabilirseniz bu taşları buradan kaldırın çocuğum.
Traktörü mü çekeceğiz? Taşları toplayacağız. Tamam. Tamam. Ben traktörü çekeyim. Ben de o zaman taşları çekeyim. Tamam. Pek ağırmış bu traktör. Şöyle koyalım. Taşları nereye koyayım?
Ben o taşları istemiyorum. Götür at onları.
Sen bu taşları istemiyor musun?
Yok çocuğum, istemiyorum ben o taşları.
Biz alabilir miyiz?
Alın.
Tamam, benim bir fikrim var. Zara, biz bu taşlarla ne yapacağız? Benim bir fikrim var. Kasa var mı?
Var kasa var, kasadan bol ne var? Alın bakalım kasa.
Aldık taşları, şimdi gidebiliriz.
Teşekkür ederim kızlar.
Rica ederiz.
Hoşça kalın.
Ne yapacaklar acaba taşlarla?
Ne bileyim ben.
Peki biz bu taşlarla ne yapacağız şimdi? Boyama yapacağız. Bu boyalar çıkmadığı için altına bir şey koymamız lazım. Şimdi boyaları açalım.
Burada bir sürü renk var. Biz ne çizeceğimize karar verdik. Ben minyon çizeceğim. Ben de mantar çizeceğim. Uygun taşlar seçelim. Siyah, mavi, sarı. Şimdi başlayalım. Şimdi başlıyoruz. Mantarın şapkasını çizelim. Minyonun pantolonu bitti. Şimdi gözlerine başlayalım. Evet, mantarlarım bitti. Şimdi etrafını ve çimenini çizeceğim. Evet, çimenler hazır. Şimdi etrafını çizeceğim. Şimdi etrafını bu renkle boyayacağım. İşte benimki bitti.
İşte bitti.
Beğendiniz mi? Şimdi taşlarınızı bulup ve boyayabilirsiniz. Ama dikkatli olun. Ellerinizi böyle kirletebilirsiniz benim gibi. Ve masanız beyazsa çok daha dikkatli olun. Altına bizim gibi bir şey koyun. Görüşürüz.